Yüzüğünüz çok güzel. Sürekli takıyorsunuz. Size şans getirdiğini düşündüğünüz bir şey mi?
Evet, şans getireceğini söylemişti veren kadın.
Hmm, yalnız ne kadar zevkli bir kadınmış o ya. Değil mi?
Aslında pek de sandığınız gibi bir hikaye değil. Yıllar önce bir bedevi köyüne gitmiştik Fas'ta. Orada yaşlı bir kadın falıma bakmıştı. O vermişti bana bu yüzüğü.
E, ne çıktı falınızda?
Yanımdaki çevirmene soruyorum ne diyor diye. Bir türlü söylemiyor, kızarıp bozarıyor falan. Ondan sonra en son yahu ne diyor söylesene dedim. Yanımdaki sevgilime bakarak çok şanslısınız ama siz ona ait değilsiniz ve kısa zamanda ayrılacaksınız dedi.
Yani sevgiliniz yanınızdayken söyledi bunu.
<laughs> E, peki ne yaptınız? Birbirimize bakıp güldük. Kadın da bunu görünce parmağındaki yüzüğü çıkartıp bana verdi. Uzun bir yolun olacak ve bu yolu yalnız yürüyeceksin. Bu yüzük de sana şans getirecek dedi. <laughs> Ama bu öyle acıklı bir hikaye değil. Sonuçta herkes kendi yolunda ve mutlu. Hem yalnızlık o kadar da kötü bir şey değilmiş ya.
Aa.
Bizi düşünen birileri oldukça yalnız sayılmayız. Onları görmesek de.
Belki de bu yüzük bana gerçekten şans getirmiştir.
Belki de.
Şans kısmını bilemem. Ama kendisinin çok güzel olduğu kesin.
O zaman biraz da sana şans getirsin.
Ee, yok. Sizin çok fazla anınız var. Ben bunu alamam gerçekten.
Lütfen al. Zaten bende yeterince fazla kaldı. Artık yeni anılara ihtiyacı var. Sen al, hikayesi değişsin.
Yok. <laughs> Yani...
Hadi.
Ay Selin çok güzel.
Güzel oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.